Buna göre Fenikelilerin bu faaliyetlerinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Fenikeliler Akdeniz havzasında ticari ve ekonomik etkileşimin gelişmesine bağlı olarak çivi yazısı ve hieroglifin yerine Fenike alfabesini geliştirmiştir. A. Şehir devletleri halinde örgütlenmesi, hayır bu olamaz. C. Çok tanrı inancını benimsemesi, bu da olamaz. İnançla alfabenin çok alakası yok. D. Astronomi alanında çalışma yapması, bu da takvimle ilgili olur ki bu burada olmaz. E. Güçlü ordulara sahip olması gibi Fenikelilerin çok güçlü orduları yoktu. Ancak kronolojik faaliyetlerinde etkileşim sayesinde alfabeleri bulup geliştirip günümüze ulaştırmışlardır. Cevap B seçeneği. Buna göre ilk çağda Asur'un uğraşlarında daha çok aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Asurlar M.Ö. 2000'in başlarından M.Ö. 612'de yıkılışına kadar varlığını sürdürmüştür. Mezopotamya'nın doğal kaynaklardan yoksun olması Asurluların politikalarında ticareti ön plana çıkarmıştır. A. Savunma ihtiyacı değil, çünkü askeri açıdan çok güçlüydü. B. Dinsel inançları değil. C. Nüfus artışı da değil. E. Yöneticilerin tutumu değil. Burada Asurluları buna zorlayan coğrafi şartlar, yani doğal kaynakların olmayışı, madenlerin, onları madenlerin olduğu Anadolu bölgesine doğru yönlendirmiştir. O yüzden cevap D seçeneğidir. Ege göçleriyle birlikte Alaşya Kıbrıs Kralı Ugarit, Suriye'nin Akdeniz kıyısında liman kenti kralını birbirlerine göndermek üzere şöyle ifadeler yer almaktadır. Alaşya Kralı, Kral Ugarit Kralı'na şunları söyler. Sana selam olsun, tanrılar sağlığını korusun. Sen bana şöyle yazdın. Denizde düşman gemileri göründü. Eğer gemilerin göründüğü doğru ise çok dikkatli ol. Şehirlerin etrafını tahkim et. Askerlerini ve savaş arabanı oraya koy. Gayet sık, dikkatli ve sıkı bir şekilde düşman piyadesini orada bekle. Bu ifadelere bakılarak yargılarından hangine ulaşılabilir? Bir dış siyasette işbirliğine gidildi. Evet. Farklı düşmana karşı birlikler gidiliyor. 2. Denizlerde hakimiyet mücadelesi yaşandı ki denizde düşman gemilerinin görülmesi bunu gösterir. 3. Tarihin ilk yazılı antlaşması değil, bu Kadeş'ti. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Buna göre Babillerle ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Milattan önce 3. binin sonlarına doğru Arabistan'dan Mezopotamya'ya göç eden Amurruların devamı olan Babiller, ay ve güneş tutma zamanını önceden tahmin edip alan ve hacim hesaplamaları yapmışlardır. 282 maddeden oluşan Hammurabi kanunlarını meydana getiren Babil'in en görkemli sanat eseri Babil Kulesi ve Babil Asma Bahçeleri'dir. A. Hukuk alanında çalışmalar yapıldığı, buna ulaşırız. Nereden? 282 maddelik bir anayasa oluşturmuşlar. B. Mimari alanda eserler oluşturmuşlar. Babil Kulesi ve Babil Asma Bahçeleri bunun göstergesidir. D. Bilimsel alanda çalışmalar yaptığına, buna nereden ulaşıyoruz? Ay ve güneş tutulmalarını önceden hesaplamaları, alan ve hacim hesaplamaları yapmaları bunu gösterir. Astronomi ve matematikle ilgilenmişler. Evet.
Ay ve güneş tutulmaları astronomi, alan hesapları matematik. Ancak C. Demokratik yönetim tarzı benimsendiğine buradan ulaşamayız. O yüzden cevap C seçeneğidir. Hititlerdeki bu uygulama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hitit kralları tanrılara hesap vermek amacıyla bir yıl boyunca yaşanan olayları olduğu gibi kayda geçirerek anal adını verdikleri yıllıkları kaleme almışlardır. A. Anadolu'da tek tanrı inancını yaymışlardır. Hayır, Hititler çok tanrılıydı. Hatta 1000 tanrıydı demişler Anadolu'ya. C. Takvim sistemiyle ilgili çalışmalar yapmışlar. Hayır, takvimle ilgili değil. Tarih yazıcılığıyla ilgili bir işlem yapmışlar. D. Oligarşik yönetim anlayışını benimsemişlerdir. Hayır, Hititlerde meşrutiyet vardı. Kral ve Pankuş Meclisi. E. Ekonomik faaliyetlerinde inanç sistemleri belirleyici olmuştur. Buna da buradan ulaşamayız. Ancak objektif tarih yazının baş örneklerini sunmuşlardır. Cevap bu. B seçeneğidir. İlk çağda durumlarından hangilerinin coğrafyanın etkili olduğu söylenebilir? Bir, Yunanlıların ve Fenikelerin kolonyacılık faaliyetlerinde bulunması. Evet, her ikisinde toprakları dağlık ve engebeliydi. Tarıma müsait olmadığı için ticarette gelişmişlerdir. 2. Urartuların maden işlemeciliği. Evet, Urartuların bulunduğu Doğu Anadolu, Van bölgesi madencilik açısından zengindi. Buna da ulaşılır. 3. Mısırlıların ölümden sonra yaşama inanması bu coğrafyayla etkili bir durum değildir. Birçok toplum ölümden sonra yaşama, ahiret inancına inanmıştır. O yüzden cevap 1 ve 2 D seçeneği. Coğrafyayla bir alakası yoktur bunun.